UEFA iki bin yirmi altı yılı UEFA Avrupa Ligi ve iki bin yirmi yedi Konferans Ligi finalini, T F F'nin Euro iki bin otuz iki için aday göstermediği Beşiktaş'ın stadına verdi. Türkiye Futbol Federasyonu, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında düzenlenecek iki finalinde Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda oynanacağını açıkladı. T F F'den yapılan açıklamada, organizasyon gücü, modern stadyumları, ulaşım imkanları, konaklama kalitesi ve kapasitesi ile önemli futbol organizasyonlarına ev sahipliği yapma hakkı kazanan Türkiye, Türkiye Futbol Federasyonu'nun temasları sonucu bu kez de iki bin yirmi altı UEFA Avrupa Ligi finali ve iki bin yirmi yedi UEFA Avrupa Konferans Ligi finaline Beşiktaş Park'ta ev sahipliği yapacak ifadeleri dikkat çekti. Oysa T F F iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak statlar arasında İnönü'ye göstermemişti. UEFA Yönetim Kurulu, İsviçre'deki genel merkezde yapılan törende, iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nın İtalya ve Türkiye'nin ortak ev sahipliğinde düzenleneceğini duyururken Türkiye'nin aday gösterdiği beş stat arasında Beşiktaş Tüpraş Stadyumu yer almamıştı. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Tüpraş Stadyumu'nun listeye dahil edilmemesi üzerine Beşiktaş Kulübü, resmi sosyal medya hesabından tepkisini dile getirmişti. Siyah beyazlı kulüp paylaşımında, "Dünyanın en güzel stadı burada" ifadesine yer vermişti. T F F'ten bir garip savunma. Türkiye Futbol Federasyonu, Beşiktaş Tüpraş Stadyumu'nun Euro iki bin otuz iki için belirlenen stadyumlar arasında olmamasının gerekçesini basına açıkladı. Açıklamada, İstanbul'daki dört stadyum içinde Tüpraş Stadyumu'nun en az kapasiteye sahip olması sebebiyle listeye alınmadığı belirtildi. Tepkiler sonrası zorla aday gösterdi. Spor camiasında yükselen tepkiler sonrası T F F çareyi İnönü Stadı'nı Avrupa Ligi finallerine aday göstererek buldu. Mehmet Büyükekşi yönetimi kamuoyu baskısı üzerine, Beşiktaş Park Stadı'nın iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarındaki UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Avrupa Konferans Ligi finallerinden birine ev sahipliği için aday olarak bildirileceğini duyurdu.